Elazığ'da kamp yapan Elazığlı ve Malatyalı milli boksörler Türkiye Şampiyonası'na hazırlanıyor.
Aferin. Hadi, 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 hadi. Aferin.
Atatürk Stadyumunda çalışan milli boksörlerimiz Gizem Özer, Hatice Akbaş ve Remziye Yenikan, Türkiye Şampiyonası'na iyi hazırlandıklarını belirttiler.
Şu anda Türkiye Şampiyonası'na hazırlanıyoruz. Milli takım antrenörümüz Kerem Hoca, Kerem Akbaş ve milli takım arkadaşım Hatice Akbaş'la birlikte şu an burada 10 günlük bir kamp yapacağız. Onlar da Malatya'dan bizim misafirimiz oldu. Birlikte Türkiye Şampiyonası'na hazırlanıyoruz. Bir 10 günlük sabah akşam güzel bir hazırlık süreci geçireceğiz.
Şu an burada antrenmanlarımıza, Elazığ'da antrenmanlarımıza başladık. 4 kişi geldik buraya. Antrenörüm babam, Rabia ve Elif hocamla birlikte Cemil hocamın davetiyle burada güzel bir kampa başladık 10 günlük. Önümüzde bir Türkiye Şampiyonası var. Oraya güzel bir şekilde hazırlanmak istiyoruz. Gizem arkadaşım da olimpik bir sporcu. Biz burada birbirimize çok şey katacağımızı düşünüyoruz. Bu yüzden buradayız. Yani hepimizin hedefi, Gizem'in de benim de, hocalarımızın da aynı şekilde ülkeyi en iyi şekilde temsil edebilmek. Olimpiyat öncesi de ben yine burada kamp yapmıştım, yine Cemil hocamın davetiyle. O zaman da Malatya Elazığ el ele demiştik. Şimdi de yine aynı şekilde Malatya Elazığ el ele demek istiyorum. Destek veren herkese teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar.
Cemil Hoca'nın eşliğinde Malatya'dan gelen Fenerbahçe Spor Kulübü arkadaşlarımızla beraber bir haftalık kamp sürecine başladık. Hedefimiz Türkiye Şampiyonası'nda şampiyon olup Elazığ'ımızı, ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek, güzel bir şekilde dönüşler alıp gelmek.
Antrenörler Cemil Döndü ve Kerem Akbaş kamp için emeği geçenlere teşekkür ederek verimli bir kamp geçirdiklerini söylediler.
Evet, 2025 yılında son ayında yapılacak olan Büyük Kadınlar Türkiye Boks Şampiyonası hazırlık kampımız Elazığ'da bugün başladı. Tabii biz uzun zamandır çalışmalarımız devam ediyorduk ama Malatya'dan misafirim benim dostum Kerem Akbaş hocam ve olimpiyat ikincisi kızı Hatice Akbaş ve İslam Oyunları birincisi Rabia Topuz da aramızda. Bu boksör Gizem Özer'le birlikte bu boksörlerimiz Fenerbahçe Spor Kulübü olduğu için biz de Fenerbahçe adına da antrenörlük yaptığımız için ilimizde beraber bir kamp başlattık. Tabii Elazığ Belediye Spor Kulübü boksörlerimden yine burada bir de bir Telekom Spor Kulübü'nden sporcum var. Nasip olursa Türkiye Şampiyonası'na 5 kişi katılacağız Elazığ'dan. Biz tabii bu kamp sürecinde de bize desteğini esirgemeyen, bize çok destek olan Sayın Valimiz Numan Hatipoğlu'na çok teşekkür ediyorum. İl Genel Sekreterimiz Sayın Cemil Yatkın'a ve ASKF Başkanımız Mustafa Gür'e çok teşekkür ediyorum. Kıymetli belediye başkanımızın da çok büyük destekleri var. Zaten onu her zaman söylüyoruz. Belediye başkanımız başımızın üstünde. Bundan ötürü bu misafirlerimizle bir de Elazığ Malatya el ele dostluk Şeylerimiz var, bizim ilişkilerimiz var. Hep beraberiz zaten. Buradan Elazığ halkına da Malatya halkına da sevgi ve selamlarımı gönderiyorum.
Biz de dün geldik. Antrenmanlarımız sabah akşam olmak üzere günde çift idman yapacağız. Ben Hatice Akbaş'ın babası ve antrenörüyüm. Rabia Topuz sporcum. Fenerbahçe Spor Kulübü'nde görev yapıyoruz. Burada sağ olsun Cemil Hocam bize bir 10 günlük kamp ayarladı. Sporcularımızla birlikte verimli bir antrenman dönemi geçirmek istiyoruz. Sağ olsun. Burada Sayın Valimize de çok teşekkür ediyoruz. Belediye Başkanımız, Elazığ Belediye Başkanımıza. Ayrıca Cemil Hocam'ın 2024'teki olimpiyat temsilcisi Gizem Özer de beraberiz. Beraber işte antrenmanlarımız devam edecek. Burada Elazığ Malatya el ele diyoruz ve Elazığ'ımızı seviyoruz. Teşekkür ediyorum.
Aynı yerden bak, hiç kımlama yok. Ama bak şimdi benim dediğim gibi döndürmeden vurdum. Bak aynı yerdeyim. Bak aynı yerdeyim. Döndürüyorum. Aynı yerdeyim, döndürmüyorum. Tamam mı? 2 santim olur. O yüzden tarak kemiğimizde, tamam mı? Tarak kemiğimizde. Hadi bakalım.